A B D Dışişleri Bakanlığı on beş Ocak'ta Çin'de hapsedilen Uygur akademisyen ve insan hakları savunucusu İlham Tohti'nin gözaltına alınmasının onuncu yıl dönümü vesilesiyle bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Tohti'nin hapis cezasına çarptırılmasının Çin'in Uygurlara yönelik soykırım ve insanlığa karşı suç gibi ağır insan hakları ihlallerine dair sesleri bastırma çabasının bir yansıması olduğu vurgulandı. Merkezi Milliyetler Üniversitesi'nde iktisat profesörü olan Tohti, Uygur haklarına destek verdiği için on beş Ocak iki bin on dörtte gözaltına alınmış ve aynı yıl Eylül ayında sözde bölücülük suçlamasıyla müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak şu ana kadar Tohti'nin durumu hakkında herhangi bir güncelleme yapılmadı. Endişe verici bir durum devam ediyor. Dünya Uygur Kongresi'nin on bir Ocak'ta yaptığı açıklamaya göre Dünya Uygur Kongresi liderleri bu yılın Mayıs ayında Dünya Uygur Kongresi'nin kuruluşunun yirminci yıl dönümünü anma kararı aldı. Açıklamada Dünya Uygur Kongresi, gurbetteki Uygur ulusal mücadelesinin önde gelen kuruluşları olan Doğu Türkistan Ulusal Kongresi ile Dünya Uygur Gençlik Kongresi'nin birleşmesiyle Nisan iki bin dörtte Almanya'nın Münih kentinde kurulmuştur. Dünya Uygur Kongresi yirmi yıllık tarihi yolculuğunun ardından bugün Doğu Türkistan Milli Mücadelesi'nin temsili organı olarak halkının güvenini kazanmış, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Batılı ülkelerinde takdirini kazanmıştır ifadeleri kullanıldı. A B D merkezli Küresel Ateş Gücü Askeri İstatistikleri Ağı, dünyanın en güçlü ordularının iki bin yirmi dört listesini yayınladı. Raporda Kazak ordusunun üç yüz bin askeri personeli ve yedi buçuk milyar dolara ulaşan savunma harcamalarıyla Orta Asya'nın en güçlü ordusu haline geldiğine işaret edildi. Aynı listede Türkistan'daki diğer devletlerden Özbekistan ordusu altmış beşinci, Kırgızistan ordusu yüzüncü, Tacikistan ordusu ise yüz yedinci sırada yer aldı. Yapay zeka görünüşe göre yavaş yavaş askeri amaçlar doğrultusunda kullanılmaya başlanıyor. Çin kaynaklı habere göre Çin'deki bilim insanları potansiyel düşman insanların neler yapabileceğini tahmin etmesini sağlamak için ChatGPT benzeri bir uygulamayla askeri yapay zekayı eğitiyor. Çin ordusu stratejik destek gücünün bir parçası olan ekibin bunu gerçekleştirmek için Baidu'nun geçtiğimiz yıl geliştirdiği Ernie'yi ve iFlytek'in geliştirdiği Spark'ı kullandığı belirtiliyor. Her ikisi de dünyanın ünlü ChatGPT gibi büyük dil modelleri. A B D'de Iowa'da Cumhuriyetçi Parti'nin ön seçimlerini eski A B D Başkanı Donald Trump rahat bir şekilde kazandı. A B D'de başkanlık seçim yarışının geleneksel olarak başladığı Iowa eyaletinde Cumhuriyetçi aday adaylarını karşı karşıya getiren ön seçimler tamamlandı. Ajans Press'in duyurduğu ve resmi olmayan sonuçlara göre Trump rakipleri Florida valisi Ron DeSantis'le A B D'nin eski Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Nikki Haley'i geride bırakarak Iowa'da ipi göğüsledi.
Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Güney Kore'nin değişmez baş düşman olarak tanımlanması için anayasanın yeniden yazılması çağrısında bulundu. Güney Kore ile A B D'yi askeri tatbikat düzenleyerek ve stratejik varlıklar konuşlandırarak Kore Yarımadası'nı olası savaş bölgesine dönüştürmekle suçlayan Kim, Güney Kore ile yeniden birleşme arayışına girmenin imkansız olduğunu vurguladı.